Sırasıyla alınan bu kararlar ekrana gelecek. Onaylanmış durumda bunlar. Sporcuların zaten talepleri vardı. Dediğim gibi turnuvaları zaten birazdan konuşmaya başlayacağız erkek kadın ama öncesinde bu konu önemli. Özetle sporculara ücretli doğum izni uygulamasına onay verdi WTA. Birliğin oluşturduğu yeni bir fonla 320'den fazla sporcuya 12 aya kadar ücretli izin verilecek bundan sonra. Sıralamadan bağımsız herkes aynı miktarı alacak. Sporcu doğum sonrası spora geri dönmek istemezse şayet parayı da geri ödemek zorunda kalmayacak. Bu da bir soru işaretiydi çünkü. Doğurganlık tedavisine de hibe sağlanacak. Fonun tamamı Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu tarafından finanse edilecek. Fondan katkı alabilmek için bu da önemli. Son 12 ayda en az 8 WTA etkinliğinde veya son 36 ayda en az 24 olmak üzere yer almak gerekiyor. Şimdi bu zaten oyuncuların talebinin bir süredir olduğu konulardan bir tanesiydi. Detaylara vurulduğunda bu şekilde henüz miktar belli değil tabii ki. O da yakın zamanda planlanacak ve duyurulacak ama onay aşaması tamam. Özetle bu konu girişte de konuşmamız gereken özellikle bu hafta doğrultusunda önemli konulardan bir tanesi.
Ya %100 bence çok değerli bir aslında anlaşma ve artık hani bunun zaten yapılıyor olması bence seneler öncesinde gerekiyordu ama şu an bile görülüyor olması çok değerli. Çünkü yani her ne kadar erkekler baba olsa da hayatları sonuçta vücutları itibariyle de devam ediyorlar ve hamilelik döneminden sonra geri dönüş bir tenisçi için, yani bir kadın sporcu için gerçekten kolay değil.
Baba akşamına maça çıkabilir yani çok rahat.
Evet, aynen. Yani hem fiziksel taraftan baktığında hem de maddi taraftan baktığında her ne kadar biz daha dünya sıralamasında üstte olan tenisçileri daha çok, daha sık konuşuyor olsak da sonuçta sıralaması daha aşağıda olan tenisçilerin aslında ekonomik olarak çok büyük bir özgürlüğünün olmadığını söylemek mümkün.
Esas kriz orası zaten.
Ve orada bu insanlar sonuçta hayatlarına devam ederlerken hani özel hayatlarında da bir çocuk sahibi olmak isterken ama aynı zamanda kariyerine devam etme ikilisinde yani maalesef çoğu aslında böyle bir sistem, böyle bir hakları olmadığı için belki de çoğu ya tenisi bırakıp anne olarak hayatına sadece devam ediyor ya da çocuk yapmaktan vazgeçiyor.
Evet.
Şu an aslında bir kadının her ikisini birden yapabilmesine fırsat sağlıyor olmak daha fazla kadınların da hani anne olmuş ve şu anda hala tenis kariyerine devam ediyor diye konuşacağımız çok daha kadın olacak.
Öyle.
Ki bu hafta bile seninle konuşurken birkaç böyle hani anne olmuş kadın sporcunun başarılarını konuşuyor olmak bile bence muazzam bir şey yani.
Bu sporcuların sayısı arttı zaten. Bu vesileyle daha da artacaktır diye düşünüyorum.
Gittikçe artıyor. Aynen, aynen.
Sonuçta bu insanların işte özel yaşantısı ve artı sporculuk kariyeri zaten belli bir süreye tekabül ettiği için hani bir planlama doğrultusunda erteleyebildiği konulardan bir tanesi.
Evet.
Kadın taraflı düşündüğün zaman yani biraz daha kariyerinde yol alayım çünkü devamında ne olacağı belli değil. Maalesef böyle bir tablo var kadın sporcular tarafından. Dolayısıyla bunu biraz daha aşabilmek artı orayı biraz daha rahat yönetebilmek adına o kısmı önemli. Yani devamı ile ilgili soru işareti kalmadığı zaman Hani kariyerinin sonuna kadar ertelemek durumunda artık nasıl olsa dönemem dedirtmemek adına önemli detaylardan biri bu.
Ya bir de sonuçta evet, bu bir iş aynı zamanda.
Çünkü böyle diyorlar hep.
Yani sonuçta dünyaya baktığımızda yani farklı meslek gruplarının çoğunda zaten bu haklara kadınlar sahipken yani sporcu olmak da günün sonunda bir meslek.
Evet. Evet.
9-6 çalışmıyor olsalar da aslında bir meslekleri var ve oradan geçimlerini sağlıyorlar. O yüzden burada da bunun artık görülüyor olması bence uzun vadede de çok fazla anne tenisçiyi de bizim burada konuşmamıza vesile olacak diye düşünüyorum ben.
Evet, WTA'nin bu karara, alınan karara resmi olarak onay vermesiyle girişi yapmış olduk biz de bu vesileyle bu anlamlı haftada böyle bir, zaten bu doğrultuda geldi bu karar. <clears throat>
Evet, evet tam da aslında denk, evet tam da aynen bu zamana denk geliyor oluşu açısından değerli.
Kasten yapıldı.